Kontrol alanı bir. Aşağıda bazı kimyasal türler verilmiştir. Tabloda yer alan kimyasal türleri tabloda uygun yerlere yazarak sınıflandırınız. Burada atomik, moleküler, kovalent, iyonik demiş. İlk önce element ve bileşik olarak bunları ayırmamız lazım. Ee, eğer tek tür, tek cins atomdan oluşuyorsa element, birden fazla türde atomdan oluşuyorsa bileşik olacak. Ee, elementler de eğer atomik yapıda olması için bunun işte metal, soygaz ya da e, sayı olarak bir tane olması lazım. Yani baktığımda mesela potasyum sayıca bir element, e, atomik yapıda element. Ama P dörde baktığım zaman e, dört tane fosfor elementi var. Birden e, fazla sayıda var. Bunlar da moleküler diyeceğiz. Bileşiklere geldiğimde ametal ametal e, kovalentler, e, metal ametal olanlar e, iyonik bağlı bileşikler. Bu şekilde hepsini dolduracağız. E, A'dan başlayalım. H C L demiş. H C L e, hidrojen ametal, klor ametal. E, bunlarda farklı atom var. Bileşik. İkisi de ametal olduğu için kovalent bağlı bileşik. A'yı yazdık. B'den geldim. Lityum florür e, iki tür atom içeriyor burada. Yani bileşik. Lityum metal, flor ametal olduğu için e, burası da iyonik bağlı bileşik olacak. Buraya B dedik. E, karbon monoksit, bir karbon, bir oksijen, farklı tür atomlar var. Bileşik. Karbon ametal, oksijen ametal olduğu için kovalent bağlı bileşik. E, yani burası da C'yi de şuraya yazdık. P dört daha demin dediğimiz gibi element birden fazla atom içerdiği için moleküler element. Buraya Ç dedik. Magnezyuma geldik. Element bir tane, o zaman atomik yapıda buraya D dedik. Diğer tarafa baktık. Sodyumu gördük. Direkt metal varsa zaten metalik bileşik yok. İyonik ya da kovalent olması lazım. Metalleri gördüğünüzde direkt iyonik bağlı bileşik diyebilirsiniz. Ee, burada da o zaman E'yi buraya aldık. Ee, potasyum moleküler e, yapıda değil, atomik yapıda bir e, element. F'yi buraya aldık. G'ye baktık. Kalsiyum yine metal. Hemen iyonik bağlı bileşiğe yazdık. E, yumuşak G'ye geldik. S sekiz e, tek tür atom içeriyor. Element e, birden fazla atom içerdiği için moleküler diyeceğiz. Buraya da yumuşak G dedik. İkincisine baktık. Aşağıdaki kutucuklarda çeşitli maddelerin formülleri verilmiştir. Ee, yukarıdaki maddeleri sıvı halde kendi moleküller arasında görülen baskın etkileşim türüne göre sınıflandırınız demiş. Şimdi London kuvveti olması için e, buradaki bileşiğin ya da element molekülünün artık apolar ya da soygaz olması lazım. Yukarıdaki soygaz yok. O zaman yazmayalım. Dipol dipol olması için de polar olması lazım. E, baktığımızda hidroklorik asit H C L eğer iki atomluysa, atomlar birbirlerinden farklıysa bunlar polardır. O yüzden dipol dipolün altına yazdım.
Karbondioksite baktık. Karbondioksit e, burada üç tür atom içeriyor. üç tür atom içerenlerde merkez atoma bakıyoruz. E, bunun Lewis yapısını şu şekilde çizdiğimde oksijenleri yazdım. Oksijenlerin üzerinde elektron çifti var. Çok önemli değil. Ben merkez atomun üzerindeki elektron çiftlerine bakacağım. E, elektron çifti olmadığı için burası apolardır. Apolar e, olduğu için de London kuvveti olacak. Buraya C O iki dedim. H C L ile H B R aynı zaten. Klor yerine brom var. E, burası da dipol dipol H B R'yi yazdık. Devam ettim. B R iki e, eğer iki atomluysa, atomlar da birbirinin aynısıysa, e, apolar, farklıysa H C L gibi polardı. O zaman B R ikiyi apolarların yani London'ın tarafına yazdım. P C L üçe geldik. ikiden fazla türde atom var. Merkez atoma bakıyoruz. Fosfor beş A grubunda. beş A grubunda olduğu için elektronlarını yerleştirdiğimde merkez atomun üzerinde elektron çifti kalıyor. Bundan dolayı polardır. Buraya P C L üçü yazdık. H iki S burada da kükürt merkez atom. Sayıcı az olanlar merkez olur. E, kükürt de altı A grubunda aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı yazdım. E, merkez atomun üzerinde yine elektron çiftleri kaldı. Bundan dolayı H iki S de polardır. E, C C L dört karbon dört tane aldık. Klorları buraya bağladım. Merkez atomun üzerinde elektron çifti kalmadı. O yüzden apolar. C altı H on dört bunun yapısını e, çok uzun. Yani hatta biraz daha kasıntı. on ikinci sınıfta daha çok kullanacağız bunları. Eğer bileşik karbon ve hidrojen içeriyorsa sadece e, bunlar da apolardır. C altı H on dördü yazdık. B H üçe geldik. Sayıcı az olan bor, merkez atom. Boru aldım. Bor üç A grubunda üç tane elektronunu yerleştirdim. Bunlar hidrojenlerle bağlanacak. Merkez atomun üzerinde ortaklanmamış elektron çifti kalmadığı için burası da yine apolar olacak. Buraya da B H üçü yazdım. Sağ tarafa geçtik. Polar maddeler polar çözücüde, apolar maddeler apolar çözücülerde çözünebilir. Ee, İyot ve sodyum klorür katıları aşağıdaki tabloda yer alan çözücülerde çözünüyor ise artı, çözünmüyor ise eksi ile işaretleyiniz. Şimdi baktığımda C altı H on dört sadece karbon ve hidrojen içeriyor. Apolar. C C L dördü biraz önce yazmıştık. Apolar. H iki O burada da H iki S gibi oksijen de altı A grubunda olduğu için altı tane elektronu yerleştirdim. Elektron çiftleri kaldığı için burası polar. C altı H altı sadece karbon ve hidrojen var. Burası da apolar.
E, iyot da apolar. Apolar apolarların içerisinde çözünecek. Artı artı eksi artı dedim. N A C L'ye geldiğimde de N A C L iyonik bağlı bileşik. İyonik bağlı bileşikler polar moleküllerde çözünürler. Hatta bunların iyonik olmasının sebebi o kadar polarlaşmış ki artık böyle polarlıktan çıkmış, başka bir şey olmuş. Bu şekilde düşünebilirsiniz. E, çünkü iki atomlu atomlar birbirlerinden farklı. Yani polar gibi davranır. O yüzden e, bunun tam tersi olacak. Apolarda iyi çözünmez, apolarda iyi çözünmez. Polarda zaten bunu şuradan da çıkartabilirsiniz. E, bu tuz, H iki O su. E, tuz suyun içerisinde çözünür mü? Çözünür. Direkt artı koydum. O zaman apolarlara da eksi koyacağız. Bunun gibi apolara da buraya eksi koyduk. H C L, H B R ve H I bileşiklerinin moleküller arasında görülen dipol-dipol çekim kuvvetlerinin güçlerini karşılaştırınız. Burada da molekül kütlesi arttıkça ister buradan çıkartabilirsiniz, ister elektron sayısından çıkartabilirsiniz ki mol kütlesi arttıkça, yani burada e, atom numarası arttıkça bu şekilde de söyleyebiliriz. Daha fazla elektron olacak, kütlesi de daha fazla olacak. Arttıkça bunların arasında artı eksi çekim daha fazla olacak. Daha çok polarlanabilecek. O yüzden bunlar arttıkça e, ne diyeceğiz? Dipol dipol e, kuvvetleri artar diyeceğiz. Dipol dipol kuvvetleri artar. O yüzden en büyük hangisi burada? Brom. O zaman önce bromu alacağız. H, e, pardon iyot elli üç. H I büyüktür. E, H B R büyüktür. E, buradan H C L şeklinde geldi. Yani buradan da e, bu şekilde çıkardık. Magnezyum klorür katısı aşağıdaki sıvıların bulunduğu kaplara ayrı ayrı atılıyor. Hangi kaplarda taneciklerin arasında iyon dipol etkileşimi görülür? E, yanlarında bulunan kutucuğu işaretleyiniz. Şimdi magnezyum metal olduğu için burası iyonik bağlı bileşik. E, iyon dipol olması için dipolde polar demek zaten. E, ben polar maddelere direkt tik koyacağım. E, N H üçe geldik. Azot beş A grubunda bir, iki, üç, dört, beş elektron çiftini gördüm. Polar dedim, çözünür. Sadece karbon ve hidrojen içeriyor. Apolardır. O zaman çözünmez. H iki O'yu biraz önce polar olarak bulduk. Çözünür. Sadece karbon ve hidrojen içeriyor. Apolar çözünmez. E, buraya da baktık. E, yani bunun yapısını çizmeden de eğer üç tür atom içeriyorsa burada karbon var, hidrojen var, oksijen var. E, bunlar kesin polardır. Polar olduğu için de çözünür. Zaten burası alkol. E, alkolle su birbirleriyle karışıyorsa demek ki e, alkol de polardır. Bu şekilde de yorumlayabiliriz.